Merhabalar arkadaşlar. Üsküp Eğitim Kurumları olarak bugün sizlerle birlikte Haziran ayı çalışma sorularından Kütahya İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınladığı soruların fen bilimleri kısımlarını cevaplandıracağız arkadaşlar. Hemen bakalım bu sorumuza. Bir sorunu çözmek veya belirlenmiş bir amaca ulaşmak için tasarlanan yola takip edilen işlem basamaklarına algoritma denir. Algoritmalar açıkça belirtilmiş bir başlangıcı ve sonu olan işlemler kümesidir. Amaca ulaşmak için işlenecek çözüm yolları ve sıralamaları belirlenir ve algoritma bu sırayı takip ederek en mantıklı çözüme ulaşır. Arkadaşlar cevabımız doğru ise 3 birim sağa, 2 birim yukarı. Cevabımız yanlış ise 1 birim aşağı, 2 birim sola gidilecektir. 1. Çok soğuk gecelerdeki havadaki su buharının yeryüzündeki ağaçların üzerine aniden donmasına dolu denir. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bu kırağılaşmadır. O yüzden arkadaşlar yanlış olduğu için başlangıç noktam buradaydı. 1 birim aşağıya, 2 birim sola gittim. Yağmur oluşumunda buharlaşma ve yoğuşma fiziksel hal değişimlerinin her ikisi gerçekleşir. Evet, doğrudur. Yeryüzündeki su buharı, yani yeryüzündeki su buharlaşarak gökyüzüne, gökyüzündeki su buharı ise yoğuşarak tekrardan yeryüzüne gelir. Bu doğrudur arkadaşlar. Doğru olduğu için 3 birim sağa, 1, 2, 3, 2 birim yukarı geldim arkadaşlar. Atmosferdeki su buharının buz kristallerinin dönmesine kırağı denir. Atmosferdeki değil arkadaşlar, yeryüzündeki olduğu için bu yanlıştır. Yanlış olduğu için de bir birim aşağıya, 2 birim sola gittim. Tamam. Sonra arkadaşlar devam ettik. Çiğ, kırağı ve sis yeryüzüne yakın hava olaylarıdır. Bu doğrudur. Doğru olduğu için 3 birim sağa, 2 birim yukarı gittim arkadaşlar ve buraya ulaştım. Cevabımız A şıkkı oldu. Küresel ısınma yüzyılımızın en önemli sorunlarından biri olarak kabul edilmektedir. Dünya sıcaklığının 21. yüzyılında 1,5 santigrat derece ile 5,5 santigrat derece arasında artacağı tahmin edilmektedir. Türkiye'de ise 2030 yılı dolaylarında yaz ve kış sıcaklıklarının 2 santigrat derece ile 3 santigrat derece civarında, kış yağışlarının ise %10 kadar artacağı, yazın yağışların azalacağı ve toprak nemi bakımından kuraklığın artacağı bildirilmektedir. Ülkemizin Batı Karadeniz bölgesinde yer alan Bartın, Zonguldak, Düzce illerinin merkez meteoroloji istasyonlarına ait 1980-1999 ve 2002-2015 yılları arasındaki minimum, maksimum ve ortalama sıcaklık değerleri incelenmiştir. Sonuçlar aylar bazında minimum ve maksimum sıcaklıklarda belirgin artışların olduğunu işaret etmektedir. Diğer taraftan 1980-1999 ve 2000-2015 yılları arasındaki periyotlarda Aylık ve yıllık ortalama yağış verilerinde özellikle yaz aylarında azalış eğilimi ortaya çıkmıştır. Türkiye'miz küresel ısınmanın potansiyel etkilerinin görülme ihtimali açısından riskli ülkeler arasında yer almaktadır. İklim değişikliklerine karşı gerekli önlemler alınmaz ise iklim değişikliğinin ülkemizdeki doğal ekolojik sisteminin bileşimini bozması ve biyolojik çeşitliliğini azaltması kaçınılmaz olacaktır. Buna göre hangisine ulaşılamaz? A. Küresel ısınma tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de biyolojik çeşitliliği tehdit etmektedir. Doğru, bakın biyolojik çeşitliliği azaltıyor. Yağışların kış aylarında artması, yaz aylarında ise azalması kuraklığın artmasına sebep olur. Bakın kışın %10 artıyor, yazın ise azalacağı söyleniyor. 2030 yılından önce ülkemize küresel ısınmayla ilgili sorunlar yaşanmayacaktır. Hayır arkadaşlar, bununla alakalı bir şey söylenmemiş. Nem ve sıcaklık değerleri bir bölgenin iklimi hakkında bilgi verir. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Ortalama sıcaklık ve neme bakıyoruz. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Fenotipleri ve genotipleri bilinmeyen iki bezelye bitkisinin çaprazlanması sonucunda birinci nesildeki A ve B canlıları meydana gelmektedir. A canlısının genotipi, B canlısı fenotipi bilindiğine göre. Şimdi B canlısı zaten bakın düz tohumu büyük D ile, buruşuk tohumu küçük d ile belirtmiş. Yani düz tohum geni baskın. Eğer ki bu düz tohumluysa arkadaşlar iki ihtimal var. Ya bu ya da budur. Şimdi kesinlikle yanlıştır. Şıklara bakalım. Birinci bezelye bitkisinin fenotipi düz tohumlu olabilir. Evet arkadaşlar. Çünkü buraya büyük D vermiş. Burası ya küçük D olur ya da büyük D büyük D olur. Doğrudur. B canlısının genotipi büyük T küçük d ise ikinci bezelye homozigot düz tohumlu olabilir. Evet arkadaşlar, büyük D büyük D olmasında herhangi bir problem yok. O zaman bu da büyük D küçük D'dir. Birinci bezelye bitkisi homozigot düz tohumlu ise yani büyük D büyük D ise ikinci bezelye bitkisi büyük D küçük d genotipine sahip olabilir. Evet arkadaşlar, bu da olabilir, bir problem yok. Çünkü ben bunları çaprazladığımda zaten benden istenenleri çok rahat bir şekilde elde ediyorum. Bakın bu A canlısı olabilir, bu da B canlısı olabilir. B canlısı heterozigot düz tohumlu ise yani şu ise A ve B canlıların çaprazlanması sonucunda buruşuk tohumlu bir bezelye bitkisi oluşabilir. Bakın arkadaşlar, düz tohumlu şu şekilde ve şu şekilde. Ben bunları çaprazladığımda benim elde ettiğim bezelyeler bunlardır. Hiç içinde şu şekilde küçük d küçük d var mı buruşuk tohumlu? Yok. O zaman demek ki bu yanlıştır. Hem de kesinlikle yanlıştır. Mor çiçek rengi aleli büyük M, beyaz çiçek rengi aleli küçük M ile gösterilmiş. Mendel'in yaptığı bu çalışma ile ilgili şema incelendiğinde bakalım. F1 dölündeki herhangi bir mor çiçek renkli çiçek ile F2 dölündeki beyaz renkli çiçek çaprazlanırsa, bakın arkadaşlar zaten F1 bölü hepsi aynı. F1 dölünün hepsi aynıydı. F2 dölündeki beyazla çaprazlarsam da elde ettiklerim şunlar. Yani %50 beyaz çiçek homozigot, %50 mor çiçek heterozigot elde edilir. %50 olasılıkla beyaz çiçek rengi oluşur. Doğru. F2 dölünde birinci bitki ile ikinci bitki çaprazlandığında yani büyük M büyük M ile büyük M küçük M'yi çaprazlarsam arkadaşlar %50 heterozigot, %50 homozigot mor çiçek elde ederim. %50 olasılıkla heterozigot demiş. Bu da doğrudur. F2 dölünde 4. bitki beyaz renk çiçeğe sahip başka bir bezelye ile, yani arkadaşlar şurayı bir kötü yazdım. Bunlar çaprazlanırsa %100 olasılıkla arkadaşlar ne olacaktır? Hepsi beyaz çiçek elde edilecektir. O yüzden bu da doğrudur. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Ahmet öğretmen fen bilimleri dersine öğrencilerinin mevsimler konusundaki bilgilerini ölçmek için 3 tane cümle vermiş ve onlardan bu cümleleri doğru ya da yanlış diye cevaplamalarını istemiştir. Yapılan her doğru cevap için 25 puan alınıp her yanlış cevap için de 10 puan silinecektir. Öğretmenin verdiği cümleler aşağıdakilerden hangisi gibidir? Dünyanın güneşe en yakın olduğu tarihte dünyanın her yerinde yaz mevsimi yaşanır. Arkadaşlar bu yanlış. Bize mesela 3 Ocak'ta en yakın. Biz orada ama kış mevsimi yaşıyoruz. Bu yanlıştır. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede hiçbir yerde gölge oluşmaz. Bu doğrudur arkadaşlar. Çünkü dik açıyla geliyor. Ekvatorda gece gündüz süresi yıl boyunca birbirine eşittir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Orada güneşin geliş açıları hep aynı olduğu için yıl boyunca birbirine eşittir. Şimdi bu durumda Ayşe buna yanlış cevap vermiş. O yüzden eksi 10. Bu ikincisine de yanlış cevap vermiş. Eksi 10. Üçüncüsüne doğru cevap vermiş. Artı 25. Çünkü diyor ki doğru cevap için 25 puan verilecek. Yanlış cevap için 10 puan silinecektir. Arkadaşlar burayı toplarsak da ne olacaktır? 5 puan olacaktır. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki görselde bir hücre çekirdeğinde bulunan kalıtsal maddeler gösterilmiştir. Görsele göre numaralandırılmış yapılarla ilgili hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bu neydi zaten? Kromozom. Peki kromozomdan daha küçük olan yapımız neydi? DNA. DNA'nın içerisinde neyler vardı? Genler. Genlerin içerisinde de nükleotit vardır. Yani şöyle sıralayacak olursak arkadaşlar, kromozomlar DNA'ların birleşmesiyle oluşur. DNA'lar genlerin birleşmesiyle, genler nükleotitin birleşmesiyle. Yani arkadaşlar en küçük yapımız nükleotit. 1 numaralı kısım kromozomdur, doğru. 2 numaralı kısım 4 numaralı kısmın yapı birimidir. 2 numaralı kısım gendi. DNA'nın yapı birimi gen değildir arkadaşlar. Görev birimi gendir. Yapı birimi nükleotittir. Bu yanlıştır. Burası 3 numaralı kısım olması gerekir. 3 numaralı yapının sıralanışı değişirse DNA değişir. Evet. Canlıların farklı özellikte olmasını 4 numaralı yapı sağlar. Evet, DNA'ları farklı olduğu için canlılar farklıdır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı dedik. Gen görev birimi, DNA'nın görev birimi, nükleotit ise yapı birimidir. Unutmayalım.
Aşağıda bir koyunun klonlanması sırasındaki çalışmalar şema ile gösterilmiştir. A koyunu ve B koyunu verilmiş. A koyunun vücut hücresinin çekirdeği çıkarılıyor. B koyunun ise yumurta hücresinin çekirdeği çıkarılıp atılıyor. A koyunun çekirdeği kullanılıyor. B koyunun çekirdeği atılıyor arkadaşlar. Daha sonrasında D koyunu oluşuyor. Aslında burada klonlama olayını çok rahat anlatmış. Buna göre şema ile ilgili D koyunu B koyunu ile aynı genetik yapıdadır. Arkadaşlar bu yanlıştır. Niye yanlıştır? Biz kimin çekirdeğini alıyorsak onunla aynı yapıdayız. Kimin çekirdeğini almışız? A'nın çekirdeğini. O yüzden B koyunuyla değil A koyunuyla aynı genetik yapıdadır. A koyunun kopyası yapılmıştır. Evet, çünkü çekirdeği kullanılmış. Oluşan kuzu C koyunu ile aynı genetik bilgileri taşımaz. Evet, C koyunu arkadaşlar sadece taşıyıcı koyun olduğu için onunla alakalı herhangi bir şeyimiz yok. Yani onun genetik yapısını hiçbir şekilde ellemiyoruz. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Basınç ile batma miktarı doğru orantılıdır. Kumlu bir zeminde basıncı fazla olan katı bir madde daha fazla batar. Batuhan Fen Bilimleri dersinde aşağıdaki kumlu zemin üzerinde bulunan ve ebatları verilen özdeş tahta parçalarını istediği sırayla kullanarak bir deney yapıyor. Birinci aşama. Yüzey alanının katı basıncına etkisini test etmek için şu hipotezi kuruyor. Hipotez, cismin zeminle temas eden yüzey alanı arttıkça zemine yaptığı basınç azalır. O zaman arkadaşlar Batuhan yaptığı deney tüm aşamalar doğru bir yol izlediğine göre kurduğu deney düzeni aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi ikinci aşama deneyde değişkenleri şu şekilde belirlemiştir. Bağımsız değişken yüzey alanı, bağımlı değişken zemine uygulanan basınç, kontrol edilen değişken ağırlık. Yani iki durumdaki yüzey alanları birbirlerinden farklı olacak. Kontrol edilen değişken ağırlık olduğu için ağırlıkları aynı olacak. Özdeş tahta parçalarını iki farklı durumda kum zemine yerleştirerek batma miktarlarını karşılaştırıyor. Hipotezini test ederek doğrulamıştır. Arkadaşlar öyle seçeceğim ki yüzey alanları farklı ama ağırlıkları aynı ve buna bağlı olarak da basınç. Bakın şurası A'ymış, şurası 3A'ymış arkadaşlar. Burası A ve A'dan ne yapar? 2A yapar. Burası 3A, burası A, burası A, burası A, burası 3A. Şurası da arkadaşlar 3A'ya A olacak şekilde yerleştirdim. Hangisi olamaz? Ağırlıklar aynı olacak. Evet, burada ağırlıkta problem yok. Burada yok. Şurada ağırlıkta bir problem var. Orayı alamıyorum. Evet, burada da bir ağırlıkta problem yok. Çünkü iki tane kullanmışız. O yüzden arkadaşlar B şıkkı olamaz. Niye olamaz? Hem temas eden yüzey alanları aynı hem de ağırlıkları farklı. Benden ise temas eden yüzey alanlarının farklı, ağırlıklarının aynı olmasını istemiş. O yüzden B şıkkı yanlıştır.
Sıvıların basıncı derinlik ile ve yoğunluk ile doğru orantılıdır. Sıvıların derinliği arttıkça sıvı basıncı artar, sıvıların yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı artar. Aşağıda aynı boyuttaki şişelerden A, B, C su ile D ise yağ ile doludur. Bu şişelerde işaretlenen yerlerden özdeş delikler açılıyor. Verilen bilgilerden ve yapılan etkinliklerden yola çıkarak. Şimdi bakın arkadaşlar. A'da 12 santim fışkırmış, B'de 10 santim, C'de 15 santim, şurada ise 7 santim fışkırmış. Bir defa şunu biliyoruz. Derinlik arttıkça arkadaşlar derinliği suyun üst kısmından alıyoruz. Lütfen orayı karıştırmayın. Derinlik arttıkça basınç artar. Bakın buranın derinliği şöyle. Buranın derinliği şu kadar. Buranın derinliği bu kadar. Hangisine daha çok fışkırmış? Tabii ki derinliği fazla olan da. Yağın yoğunluğu da sudan az olduğu için arkadaşlar fışkırma mesafesi daha azdır. Sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlı olduğunu ispatlamak için C ve D şişeleri kullanılabilir. Sıvının derinliğine bağlı olduğunu ispatlamak istiyorsam aynı sıvıları kullanmam gerekir. Ama C ve D'de farklı sıvılar var. O yüzden onu kullanamayız. Sıvının basıncının yoğunluğuna bağlı olduğunu ispatlamak için A ve D şişeleri kullanılabilir. Evet, A ve D şişelerini kullanabilirim arkadaşlar. Çünkü neden? Yoğunlukları farklı ama derinlikleri aynıdır. Hemen hemen aynı yerden açılmıştır. O yüzden ikinci öncülü doğru kabul ediyoruz. Sıvılar fışkırmaya başladığı anda deliklerin bulunduğu noktalardaki sıvı basınçları arasındaki ilişki. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. En fazla fışkıranın basıncı en fazladır. En uzağa fışkıran kim? C. O yüzden C'nin basıncı en büyük. Sonra kim? A. Sonra kim? B. Sonra kim? D olacaktır. O yüzden bu da doğrudur. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Araştırmacılar karada yürüme kabiliyetine sahip köpek balığı türleri keşfetti. Yürüyen köpek balığı, apolet köpek balığı olarak bilinen türün bir çeşididir. Araştırmacı Doktor Donguen, yürüyen köpek balığı türlerinin yüzgeçleri çok güçlü olduğu için bu balıklar normal bir balık gibi yüzmenin yanı sıra sığ sularda yürüyebilme özelliğine sahip, oldukça düşük oksijen seviyelerine uyum sağlamış olmaları yürüyen köpek balıklarının sığ sularda yaşayabilmelerini sağlıyor. Yürüyen köpek balıkları gelgit olup sular çekildiğinde ise yüzeyde kalmaya devam edebiliyor ve güçlü yüzgeçleri sayesinde sığ zeminde yürüyerek avlanabiliyor açıklamalarında bulundu. Verilen araştırmaya göre aşağıdakilerden hangi yoruma ulaşılamaz diye sorulmuş. Yürüyen köpek balıkları sularda yaşamaya adaptasyon geliştirmiştir. Evet arkadaşlar, bunu sığ sularda yaşayabilmelerini sağlıyor. Doğrudur. Apolet köpek balığı türünün bir çeşidi yürüyen köpek balıkları diyebiliriz. Zaten yukarıda söylemiş. Yürüyen köpek balıkları güçlü yüzgeçleriyle kum zeminde kamufle de olabiliyorlar. Bununla alakalı bir durumdan bahsedilmemiş arkadaşlar. O yüzden bunu doğru kabul etmiyoruz. Yani buna ulaşamayız. Yürüyen köpek balıkları zor şartlar altında hayatta kalabildikleri için ortama adapte olup avlanabiliyorlar. Bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Birleşmiş Milletler 2019 yılı Uluslararası Periyodik Tablo Yılı olarak belirledi. Birleşmiş Milletler kimyanın sürdürülebilir kalkınmayı destekleyen ve birçok alanda küresel zorluğa çözüm sağladığı konusunda küresel farkındalığın yaratılması sağlandı. 2019 yılı Periyodik Tablo Yılı olarak kutlama önerisi Avrupa Kimyasal ve Moleküler Bilimler Derneği'nde dahil olmak üzere çeşitli kuruluşlar tarafından desteklendi. İlaç, kozmetik, sağlık, eğitim gibi küresel sorunlarda çözüm adresimiz periyodik tablo üzerine uluslararası farkındalığın oluşması sağlandı. Uluslararası ortak bir bilim dilinde buluşmuş oldu. Yukarıda verilen bilgilere göre periyodik tablo yılı sürdürülebilir kalkınmayı destekleyen küresel farkındalığın yaratılmasında önemli bir rol oynamıştır. Doğrudur arkadaşlar, yukarıda söylenmiş. Uluslararası ortak bir bilim dilinde buluşmuş periyodik tablo yılı gerçekleştirilmiştir. Burada hemen zaten bahsedilmiş. Periyodik tablo yılı önerisi Avrupa Kimyasal ve Moleküler Bilimler Derneği dahil olmak üzere birçok kuruluş tarafından desteklenmiştir. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar. Onu da vermiş zaten. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Kükürt oksidin kimyasal tepkime sonucu oluşumu aşağıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın 6 gram oksijen, 28 gram kükürt gelmiş ve toplamda 34 gram kükürt trioksit oluşmuş arkadaşlar. Tepkime sonucu oluşan kükürt trioksit, oksijen ve kükürtün özelliklerini taşımaz. Yeni bir madde oluştuğu için arkadaşlar doğrudur. Tepkimeye giren oksijen molekülleri kimyasal özelliklerini kaybetmez, kaybeder arkadaşlar. Tepkimeye girenler kendi özelliklerini kaybedip ürünlerde yeni özellik kazanırlar. O yüzden B şıkkı yanlıştır. Tepkimede molekül kütlesi korunmamıştır. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Tepkimede molekül kütlesi, molekül dediği için evet yanlıştır ama atom kütlesi korunmuştur. Tepkime sonucunda oluşan kükürt trioksidin kütlesi tepkimeden önceki kükürt ve oksijen gazlarının toplamına eşittir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bakın molekül kütlesi dediği için bir hata var. Atom kütlesi olması gerekirdi. Yani bu atom kütlesi korunmuştur olacaktı. Molekül kütlesi korunmamıştır. Yani o da doğrudur. İskoç bakteriyolog Alexander Fleming 1928'de penisilini keşfetti. Bulaşıcı hastalıkların tedavisinde çığır açtı. Fakat antibiyotiklerin bilinçsiz kullanımı zamanla arttıkça bakteriler de kendilerini korumak için yeni yollar buldu. Canlı organizmalar olan bakteriler bazı savunma mekanizmaları geliştirerek antibiyotiklere karşı direnç kazanmaya başladı. Öyle ki bazı bakteri türleri birden fazla antibiyotiğe direnebilir hale geldi. Antibiyotikler hedefle bütünleşerek onu etkisiz hale getirir. Bakteriler mutasyon yoluyla yapılarını değiştirerek antibiyotin kendileriyle birleşmesini önlemeye başladı. Buna örnek verem tedavisinde artık streptomisin ilacının işe yaramaması. Yukarıda verilen haber metnine göre bakterilerle ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bakterilerin Geliştirmiş oldukları durum adaptasyondur demiş. Evet arkadaşlar, artık yeni ortama uyum sağlayabiliyorlar ve ölmüyorlar. O yüzden adaptasyondur. Bu durumun nedeni genlerin yapısında meydana gelen değişimdir. Yani mutasyondan bahsediyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yukarıda zaten söylemiş mutasyonu. Bakterilerde görülen bu değişim nesilden nesile aktarılamaz. Yanlıştır. Nesilden nesile aktarıldığı için arkadaşlar, mesela başta verem tedavisinde kullanılan ilacın artık şu anki bakterilerde etki etmediği gösteriliyor. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Havanın ağırlığı nedeniyle birim yüzeye uyguladığı kuvvete açık hava basıncı veya atmosfer basıncı denir. Derste açık hava basıncını öğrenen İkra evde bulabileceği malzemelerle ailesine bir gösteri yapmak istemiştir. Gösteride suya hiç dokunmadan suyu ters duran bardağa doldurabileceğini iddia etmiştir. Aşağıdaki malzemeleri kullanarak verilen işlem basamaklarına göre gösterisini sunmuştur. Tabak, bardak, renkli sıvı, mum, kibrit. İşlem sırası: mumu tabağın ortasına sabitledi. Tabağın içine renkli sıvıyı koydu. Mumu yakıp boş bardağı mumun üzerine kapattı. Sıvı yavaş yavaş bardağın içine dolmaya başladı ve mum söndü. Buradaki arkadaşlar basıncın eşitlenmesinden dolayı içerideki basınç ile dışarıdaki basıncın eşitlenmesi var. Kardeşi Ertuğrul bu durumu araştırmaya başlamış. Ertuğrul hangi sonuca ulaşmıştır diye bize soruluyor. Mumun yanması sonucunda bardağın içindeki basınç artmış, daha yüksek hale gelen açık hava basıncı sayesinde sıvı bardağın içine dolmuştur. Hayır arkadaşlar, burada yanlıştır. Mumun yanması sonucunda bardağın içindeki basınç artmış ve daha düşük olan açık hava basıncı sayesinde sıvı bardağın içine dolmuştur. Hayır, daha fazla olan. Mumun yanması sonucunda bardağın içindeki hava basıncı azalmış, daha yüksek olan açık hava basıncı sayesinde sıvı bardağın içine dolmuştur. Evet arkadaşlar, içerideki basınç azalmış, dışarıdaki basınç daha fazla. Bunlar birbirlerini dengelemek istiyorlar. O yüzden sıvıyı yukarı doğru alıyor ki basıncını dengeleyebilsin. Yani cevabımız C şıkkıdır. Hidrolik fren sistemlerinin çalışması ve hava yastıklarının açılması günlük hayatta karşılaştığımız durumlara örnektir. Hidrolik fren sisteminde fren pedalına kuvvet uygulandığında bu kuvvet fren sıvısında bir basınç oluşturur. Bu sayede araçlar yavaşlayarak durur. Trafik kazalarında pek çok kişi başını direksiyona veya kontrol paneline çarparak yaralanır. Bazı arabalarda bulunan hava yastıklarının amacı bu sert maddelerle çarpışmayı önlemektir. Bir saniyeden bile daha kısa sürede açılan hava yastıkları sürücüye yumuşak bir zemin hazırlayarak çarpmanın şiddetini azaltır. Günlük hayatta karşılaşılan hidrolik fren sistemlerinin çalışması ve hava yastıklarının açılması aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Sıvıların basınç büyüklüğünün yoğunluk arttıkça artması. Bununla alakalı bir durum yok arkadaşlar.
Yoğunluğu fazla olan gazlar daha fazla basınç yapar. Bununla alakalı bir durum da yok. Katı basıncı yüzey alanı ve uygulanan kuvvetiyle doğru orantılıdır. Zaten katı basıncıyla hiçbir bağlantımız yok. Sıvılar ve gazlar basıncı her yere eşit büyüklükte iletir. Bu doğrudur arkadaşlar. Mesela hava yastığının bir anda dolması, gazların üzerine uygulanan basıncı her yere eşit büyüklükte iletilmesi. Hidrolik fren sistemlerinde zaten derste anlatmıştık. Aynı şekilde yine sıvılar üzerine uygulanan basıncı her yere eşit şekilde iletirler. Ebrar öğretmen öğrencilerine aşağıdaki K, L ve M maddelerine ait kütle zaman grafiğini göstererek yorumlarını istemiştir. Bakın K maddesinin kütlesi artmış, L ve M azalmış. Demek ki tepkimemiz şu şekilde. Ve M maddesinin tamamı kullanılırken L'nin tamamı kullanılmamış. Bakın şu kadar miktar fazla kalmış. L maddesinin tamamı tükenmiştir. Hayır, yanlıştır arkadaşlar. Tamamı tükenmemiş, bir miktar artmıştır. Cevabımızı bulduk ama diğer şıklara bakalım. L ve M maddeleri tepkimeye giren maddelerdir. Doğru. Tepkime denklemi L artı M büyüktür K'dır. Tamam, bu da doğru. L ve M maddelerin tepkimede harcanan kütlelerin toplamı oluşan K maddesinin kütlesine eşittir. Evet. Çünkü kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Asit ve bazları günlük yaşamda ayırt etmeye yarayan maddelere belirteç adı verilir. Ayrıca asitler metallerle tepkimeye girdiği için plastik veya cam kapta saklanmalıdır. Bazlar ise cam ve porselen ile tepkimeye girdiği için plastik kapta saklanmalıdır. Günlük yaşamda kullanılan çok fazla belirteç bulunmaktadır. Bunlardan bazıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. İşte bunların asit ve bazlarda nasıl renk değiştiği verilmiştir. İçlerinde asit ya da baz olduğu bilinen eşit miktarda 4 madde verilmiştir. Yukarıda verilen belirteçlerden her biri bir madde ile test edildiğinde aşağıdaki sonuçlar elde edilmiştir. Şimdi K'ya döktüğüm zaman kırmızı renk oluşmuş. Şimdi arkadaşlar tamam, belirteç sonrası aldı renk, kırmızı renk almış. Kim kırmızı renk alıyor sadece? Asit. O zaman K nedir? Kesinlikle asit. L pembe renk almış. Kim pembe renk alıyor arkadaşlar? Baz da olabilir, asit de olabilir. Şimdi ben oraya fenoftalin mi döktü, nar mı döktü bilmiyorum. O yüzden durdum. M'ye baktım, sarı renk almış. Sarı renk alan zaten sadece kim var? Baz var. Burası baz ve üzerine dökülen de metil oranj. Şimdi burası metil oranj gitti. O zaman metil oranj gittiğine göre arkadaşlar burası turnusol. Çünkü kırmızı renk alan bir tek kırmızı da bu kaldı. Tamam. N'ye baktım, renksiz. Renksiz olduğuna göre nedir arkadaşlar? Fenoftalin damlatılmış ve asit. Burası ise arkadaşlar pembe renk almıştı. Pembe renk aldığına göre ve nar damlatıldığına göre bu nedir arkadaşlar? Asit.
K maddesi metallerle tepkimeye girdiği için cam ya da plastik kapta saklanmalıdır. Evet arkadaşlar, K maddesi asit olduğu için metallerle tepkimeye girer. Bu kesinlikle doğrudur. L maddesi porseleni aşırdığı için plastik kapta saklanmalıdır. L maddesi arkadaşlar bakalım asit olduğu için, gerçi asit de olabilir, baz da olabilir. Şunları yer değiştirebilir. Kesinlikle dediği için arkadaşlar bu doğrudur. Doğru kabul edebiliriz. Maddelerin tamamının asit ya da baz olduğu bu deneyle tespit edilmiştir. Evet arkadaşlar, hepsini tespit ettik. K ve L maddesi asit, M ve N maddesi bazdır. Hayır arkadaşlar, N maddesi de asittir. O yüzden bu yanlıştır. Kesinlikle yanlıştır. Ekmeğin hikayesi. Ekmek soframızdan eksik etmediğimiz en büyük besin kaynağıdır. Buğdayın ekmeğe dönüşümü ise zorlu bir süreçten geçer. Tarlaya ekilen buğday titiz bir bakımla yetiştirilir. Ürün olgunlaşınca hasat edilerek buğday sapı ve kabuklarından ayrılır. Daha sonra buğday un haline getirilmek için değirmenlere gönderilir. Burada öğütülerek buğdaydan un elde edilir. Elde edilen un fırınlara götürülerek burada su ve maya ile hamur haline getirilir. Hamur yoğrulup dinlendirildikten sonra ekmek boyutlarında parçalanarak şekil verilir. Fırına sürülen hamurlar burada pişirilerek soframıza yediğimiz ekmek halini alır. Böylece buğdaydan ekmek elde edilmiş olur. Meydana gelen değişim türü sırasıyla hangisidir? Arkadaşlar, buğdayın sapı ile kabuğundan ayrılması biliyorsunuz ki yoğunluk farkındaydı. Rüzgar altında ayrılıyordu. Rüzgarda buğday taneleri yere düşerken sapı ise havada uçuşuyordu, başakları. O yüzden 1 numaralı fiziksel. Un haline getirilmesi yine fiziksel. Burada maya ile hamur haline getiriyor. Burada mayalanma işlemi var, kimyasal. 4 numaralı da fırında piştiği için arkadaşlar bu da kimyasaldır. Yani cevabımız ne oldu bu durumda? A şıkkı diyoruz. Öğretmen fiziksel ve kimyasal değişim konusunu anlattıktan sonra tahtaya aşağıdaki şekli çizmiş ve bunu madde değişimlerini örnek olarak göstermiştir. Verilen şekillerle ilgili aşağıdaki bilgiler gösterilmiştir. Duygu, birinci değişim maddenin yapısını değiştirmediği için kimyasal değişimidir. Canan, birinci değişim kimyasal değişimdir. Örnek olarak çaya limon sıkılması söylenebilir. Deniz, ikinci değişimde maddenin kimliği değişmediği için fiziksel değişimdir. Gökkuşağı oluşumu örnek gösterilebilir. Engin, ikinci değişim sindirim olayına örnek verilebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur denmiş. Tüm öğrenciler konuyu doğru öğrenmiştir. Evet arkadaşlar, hepsi doğru öğrenmiştir. Duygu kimyasal değişme kavramını doğru öğrenmiştir. Evet, Duygu'nun söylediği arkadaşlar, pardon arkadaşlar, tüm öğrenciler konuyu doğru öğrenmiştir. Yanlış. Bir defa burada Duygu'nun söylediği yanlıştır arkadaşlar. Maddenin iç yapısı değiştiği için, değiştirmediği için değil, değiştiği için kimyasaldır.
Duygu kimyasal değişme kavramını doğru öğrenmiştir. Hayır, yanlış öğrenmiş. Maddenin iç yapısı değişiyorsa kimyasal, değişmiyorsa fizikseldir. Yani şurası bir kimyasal değişimken burası fiziksel değişimdir. Canan kimyasal değişme kavramını doğru öğrenmiş ama verdiği örnek yanlıştır. Kimyasal değişimdir. Örnek olarak da çaya limon sıkılmasından bahsedilmiş. Evet arkadaşlar, verdiği örnek yanlıştır. Bu doğrudur. Sadece Deniz ve Canan konuyu doğru öğrenmiştir. Hayır arkadaşlar, Engin de doğru öğrenmiştir. Eğer ki mekanik sindirim ise mesela bu doğrudur diyeceğiz. Yani şöyle, sindirim olayı aslında kimyasal değişim ama bazen maddelerin küçük parçalara ayrılmasında fiziksel değişim de görülür. Mesela ağzımızda ya da şöyle söyleyelim, midemizde yağların mekanik sindirimi, bağırsaklarımızda ise, ince bağırsağımızda ise kimyasal sindirimi görülebilir. O yüzden arkadaşlar onun için sadece Engin diyemiyoruz. Bu da yanlıştır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.